Ben Bahçelievler'de esnaf olduğum için artı bu konuyla da e, bağlantılı olmak şekli e, durumda esnafla birlikte bir grup kurmuşuz. Geçen arkadaşlarla birlikte toplandık. Vali Bey'in yanına da gittik. Vali Bey toplantıda da sağ olsun arkadaşlar bize yardımcı oldu. Ondan sonra bizi bu yıkım ekibinin müdürüne yönlendirdiler. Yıkım ekibi müdürüne de gittik. Dile getirdik işte Bahçelievler'deki birçok binanın hasar görmesi hasarsız binayı da etkiliyor. Yıkımların bir an önce bitmesini istiyoruz. Onlar da haklı tarafından itirazın olduğunu, e, bu itiraz sürecini beklediklerini, bazı binaların hasarlı olup da daha ihaleye verilmediklerini söylüyorlar. Aslında OHAL ilan edilmiş. Bu OHAL'in ilan edilmesinin tek sebebi nedir? Hükümetin almış olduğu karardır. Hükümetin almış olduğu karardan dolayı da e, OHAL olan bir bölgede aslında cadde cadde, sokak sokak yıkılması gereken binaların bir an önce yıkılıp eski, e, Bahçelievler'i eski faaliyetine geçirmemiz gerekiyor. Yani şu an harbiden aşırı derecede bir sıkıntı var burada. Bizim karşımızda üç binanın, arkamızda iki binanın yıkım kararı gelmiş. Fakat imkan elverişli olmadığı için yıkım ekipleri bir türlü bunu başaramadılar. Ha, can başla çalışıyorlar mı? Çalışıyorlar. Fakat imkanlar yok.